Arkadaşlar merhaba. Beceri temelli soruların üçüncü kısmına on ikinci sorudan devam ediyoruz. Spor ayakkabı almak isteyen Kaan ve Doruk beraber mağazaya gidiyorlar. Bir mağazaya gidecekler. Aşağıdaki tabloda beğendikleri spor ayakkabılarının fiyatlarını öğreniyorlar. K mağazasında birlikte alınan iki üründen fiyatı yüksek olanın ücreti ödeniyor. L mağazasında beş yüz T L üzeri alışveriş yaptığın zaman toplam tutarın yüzde altmışı ödeniyor. M mağazasına gittiğimizde dört yüz T L üzerindeki alışverişlerde toplam tutarın iki yüz T L'si kadar indirim yapılıyor. N mağazasında birlikte alınan iki üründen fiyatı yüksek olanın ücretinin yüzde yetmişi, düşük olanın ücretinin yüzde ellisi ödeniyor. Buna göre Kaan ve Doruk bu mağazalardan hangisine gittiğinde en az ücreti ödeyeceğini soruyor arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. K mağazasına giderlerse bunlar fiyatı yüksek olanı ödeyeceklerine göre K mağazasında üç yüz elli lira ödeyecekler demektir. Çünkü pahalı olan bu arkadaşlar. L mağazasına gitsinler. beş yüz T L'yi geçerlerse toplam tutarın yüzde altmışını ödüyorlar. üç yüz on ile iki yüz doksanı topladığımızda altı yüz lira ediyor. beş yüzü geçtik. O zaman bunun yüzde altmışını ödeyeceğiz arkadaşlar. altı yüzün yüzde altmışı nasıl bulunurdu? altmış ile çarpılıp yüze bölünürdü arkadaşlar. iki sıfır yukarıdan iki sıfır aşağıdan altı ile altmışı çarptığımızda üç yüz altmış lira ödeyeceklerini görmüş olduk. Şöyle notumuzu alalım. M mağazasına gittiğimizde dört yüz T L üzerindeki alışverişlerde toplam tutarın iki yüz T L'si kadar indirim yapılıyor arkadaşlar. iki yüz doksan ile iki yüz sekseni topladığımızda beş yüz yetmiş lira oluyor. dört yüzü geçtik. Burada o zaman iki yüz lira indirim yapılacak arkadaşlar. beş yüz yetmişten iki yüz lira düşersem burada ne kadar kalacak? üç yüz, şöyle kalem üç yüz yetmiş lira oluyor arkadaşlar. En son mağazaya bakıyoruz. Yüksek olanın ücretinin yüzde yetmişini öderiz diyor. O zaman bunun yüzde yetmişine baktığımızda arkadaşlar iki sıfır üstten iki sıfır alttan burası iki yüz on lira oluyor. Düşük olanın da yüzde ellisi diyor. Yani yarısı demek arkadaşlar. Burası da yüz kırk beş oluyor arkadaşlar. iki yüz on ile yüz kırk beşi topladığımızda arkadaşlar burası toplam üç yüz elli beş oluyor. En az parayı hangi mağazada ödedik diye baktığımızda tabii ki de hangi mağazada arkadaşlar? K mağazasında ödeyip çıkmış oluyoruz.
on üçüncü soru. Yukarıda bir dijital saatte rakamları göstermek için özdeş bölmelere yerleştirilen ışıkların hangilerinin yanması gerektiği gösterilmiş. Örneğin üç rakamı için beş bölme. Bakın bölme derken şu kırmızıların sayısı arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş göstermiş. dört rakamı için de beş bölme. bir, iki, üç, pardon dört rakamı için dört bölme diyor. bir, iki, üç, dört, evet. beş rakamı için beş bölme. bir, iki, üç, dört, beş gibi arkadaşlar. Buna göre on altı sıfır sekiz için diyor. Arkadaşlar buradaki birin yanabilmesi için iki bölme gerekiyor. altının yanabilmesi için bir, iki, üç, dört, beş, altı bölme gerekiyor. sıfırın yanabilmesi için bir, iki, üç, dört, beş, altı bölme de buradan gerekiyor. sekize bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bölme de burada var arkadaşlar. Topladığım zaman bu saatin gözükebilmesi için sekiz, on dört, on dört, yedi daha yirmi bir arkadaşlar. yirmi bir bölmenin yanması gerekiyor. Şuradaki saate baktığımızda burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. dört kere yedi yirmi sekiz bölmelik bir saat aslında bu. yirmi sekiz böl-, bölmenin, yirmi sekiz tane bölmenin şu saati gösterebilmesi için yirmi bir bölmenin yanması gerekiyor arkadaşlar. Yüzdesini soruyor. yedi ile sadeleştirdiğimde arkadaşlar burası üç oluyor, burası da dört oluyor. Yüzde olarak göstermemiz için yirmi beş ile genişletiyorum ve yüzde yetmiş beş oluyor arkadaşlar. on dördüncü soru. Sıcak hava balonu ısıtılmış hava yardımı ile atmosferde uçabilen genellikle sepetli hava taşıcı, taşıtıdır. Balonun altında yakılan ateş balonun içindeki havayı ısıttığından hava genleşiyor, balon yükseliyor. Evet, hava ısınıyor, hava genleşiyor, balon yükseliyor. Sıcak hava balonun içindeki hava ne kadar çok genleşirse, içerideki hava ne kadar çok genleşirse balon o kadar yükseliyor. Ateş söndürüldüğünde balonun içindeki hava soğumaya başlıyor, genleşme duruyor ve balon aşağıya doğru iniyor. Farklı yüksekliklerde uçmakta olan eşit miktarda hava ile şişirilmiş, yani içerideki havalar aynı. üç balondaki havanın genleşme miktarı ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor.
İçerisindeki havanın dörtte biri kadar genleşiyor. Arkadaşlar üçünde de aynı miktarda hava var. O zaman şöyle bakacağız. Bu içindeki havanın dörtte biri kadar genleşiyor. Bu içindeki havanın üç bölü onu kadar genleşiyor. İçerisindeki havanın yüzde yirmisi kadar genleşiyor. O zaman hangisinin daha çok yükseldiğini nasıl anlayacağız? Yüzdesi değer olarak havadan en fazla oranı alan en fazla yükselmiştir diyeceğiz. Yani biz o zaman bu oranları sıralamamız lazım. yüzde yirmi demek yirmi bölü yüz demek. üç, sıfır onda üç, üç bölü on demek. bir bölü dördü de yazdım. Bunları sıralamak için yüzde eşitliyorum arkadaşlar. Burayı da yirmi beş yaptım. yirmi bölü yüz, otuz bölü yüz, yirmi beş bölü yüz oldu arkadaşlar. Böyle sıraladığımda en büyük olan bu. Yani bu ikinci balon arkadaşlar. Daha sonra üçüncü balon arkadaşlar. İkinci, pardon, bu birinci balon oluyordu. Birinci balon arkadaşlar. Bu ikinci balon arkadaşlar. Bu da üçüncü balon oluyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda o zaman ilk başta seçeceğim benim ikinci balondur. iki en çok yükselecek olan. Daha sonra yükselecek olan arkadaşlar tabii ki de birinci balondur. En son en aşağıda kalan balon da arkadaşlar üçüncü balon olacaktır. Cevabımız C şıkkı. Aysel tatile çıkarken valizine daha az kırıştıkları için aşağıdaki elbiselerden polyester oranı en yüksek olanını koymak istiyor. Bunun için elbiselerin pamuk ve polyester karışım oranlarını inceliyor arkadaşlar. Buna göre Aysel'in yukarıdaki elbiselerden hangisini valizine koyması beklenir? Tabii ki polyester oranı en yüksek olan alacak arkadaşlar. Burada polyesterleri sadece kıyaslayacağım ben. Birinci etikette on iki bölü yüz polyester diyor. İkinci etikette yüz kırk yedi, yüz kırk yedi bölü, daha düzgün yazalım şöyle. yüz kırk yedi bölü bin polyester diyor. Üçüncüsünde üç bölü on polyester diyor. Dördüncüsünde yirmi beş bölü yüz polyester diyor arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Hepsinin paydasını eşitleyeceğiz. Ben burada onla genişlettiğim zaman arkadaşlar yüz yirmiye bin oluyor burası. Burayı da yüzle genişlettiğim zaman arkadaşlar üç yüz, burası da bin oluyor. Burayı da onla genişlettiğim zaman arkadaşlar iki yüz elliye bin oluyor. Polyester oranı en çok hangisine var arkadaşlar? M elbisesinde. Bu yüzden M elbisesini valizine koyması beklenir arkadaşlar. on altıncı soru. Satrancı anlatmış. Satrançta on altı tane taş olduğunu, sekiz tane piyon olduğunu, diğer sekiz tanesinin de önemli taşlar yani şah, vezir, at, fil, kale olduğunu söylüyor arkadaşlar. Önce Ozan'a bakalım. Ozan, O yazalım. Kaan'a da K yazalım. Ozan biri fil, kalan piyon olmak üzere tüm taşlarının yüzde yirmi beşini kaybetmiş. Zaten on altı tane taş var. on altının yüzde yirmi beşi demek bir bölü dördü demektir arkadaşlar. O zaman on altının bir bölü dördü dört taş demektir. Bu dört taştan bir tanesi önemli taş, üç tanesi piyon oluyor arkadaşlar. Bir tane önemli taş. Kaan'a bakalım. Kaan da tüm taşlarının yüzde ellisini kaybediyor. on altının yüzde ellisi demek yarısı demektir. Yani sekiz taş kaybediyor. sekiz taşı kalıyor. Bu sekiz taştan arkadaşlar ikisi fil, biri kale ve kalanları piyon. Yani üç tane önemli taş var. beş tanesi de arkadaşlar piyon. Zaten satrançta on altı taşın sekizi piyondur arkadaşlar. Kalan sekiz tanesi önemli taştır. Buna göre Ozan ve Kaan'ın kalan piyonlarından kalan piyonlarını soruyor. Önemli taşları değil, piyonların arasındaki farkı soruyor. O zaman burada üç piyon kaybettiyse Ozan, zaten sekiz piyonu vardı. üç piyonunu kaybetti, beş piyonu kalmış demektir. Kaan'ın sekiz piyonu vardı. beş piyonunu kaybetti. üç piyonu kalmış arkadaşlar. Kalan piyonlar. İkisinin piyonlar arasındaki farkı sorduğu için cevap iki çıkacak arkadaşlar. beş eksi üçten iki. Evet, on yedinci soru. Minyatürk'ü anlatmış. Türkiye'deki önemli eserlerin maketlerinin sergilendiği açık hava müzesidir. Müzedeki maketlerin ölçüleri gerçek ölçülerinin yüzde dördü kadar küçültülmüştür arkadaşlar. Dolmabahçe Sarayı'nın gerçek alanı iki yüz elli bin metrekare ise Minyatürk'te bu nasıl gözükür diye soruyor arkadaşlar. Ne yapmışız burada? yüzde dördü yansıyacağını söylemiş. O zaman biz de iki yüz elli binin arkadaşlar yüzde dördünü alacağız. Yani dört ile çarpıp yüze böleceğiz arkadaşlar. iki sıfır gitti. iki sıfır da burada gitti arkadaşlar. iki bin beş yüz ile dördü çarptığımızda burası on bin oluyor arkadaşlar. Yani buraya biz ne diyeceğiz? D şıkkı diyeceğiz arkadaşlar. on sekizinci soru. Türbünü görüyoruz. Kuzey, güney, batı ve doğu türbünü. Şöyle söylüyor. Her türbündeki blok sayıları ve her blokta kaç koltuk oldu? Şöyle yapalım o zaman. Madem kuzey türbünde beş blok var, her blokta da iki yüz kırk koltuk var. O zaman bu türbüne toplam arkadaşlar bin iki yüz koltuk vardır. Güney için de aynı şeyi yapabiliriz. beş ile iki yüz kırkı çarptık. bin iki yüz de burada. Doğu türbününde on blok var. yüz yirmişer koltuktan. Burası da yine bin iki yüz arkadaşlar. Burada da yine on çarpı yüz yirmiden bin iki yüz tane koltuk var arkadaşlar. Toplamda biz bunları topladığımızda dört bin sekiz yüz demek ki koltuk var. Ne söylemiş? Bu stadyumda oynanan son futbol maçına gelen tüm seyircilerin birer koltuğa oturması durumunda stadyumdaki tüm koltukların yüzde altmış beşinin dolu olacağını söylüyor. O zaman kaç kişi izlemiştir diye soruyor arkadaşlar. Ne yapacağız? dört bin sekiz yüzün madem yüzde altmış beşi dolmuş, yüzde altmış beşine bakacağız o zaman. altmış beş ile çarpıp yüze böleceğiz. iki sıfır yukarıdan iki sıfır aşağıdan kırk sekiz ile altmış beşi çarptığımızda üç bin yüz yirmi oluyor arkadaşlar. Demek ki bu kadar kişi maçı izlemiş. <clears throat> Evet, on dokuzuncu soru. Trafikte ortalama bir hız sınırı var arkadaşlar. Bunu söylüyor. Arabalar için yüz on, otobüsler için yüz, kamyonlar için doksan. Eğer bu hız sınırını, verilen hız sınırının yüzde onuna kadar hızını arttırırsan ceza kesilmiyor diyor. yüzde onuna kadar. Fakat yüzde onundan sonrasında ceza kesildiğini söylüyor arkadaşlar. O zaman biz şu araçlara göre nerede ceza yiyeceğimize bakalım. Burada hız yüz on sa yüz onun arkadaşlar yüzde onun demek iki sıfır yukarıdan iki sıfır aşağıdan on bir. Yani biz hızımızı bunun üzerine on bir katarsak ne çıkacak? yüz yirmi bir. yüz yirmi biri aştığımız takdirde ceza alıyoruz. yüzün yüzde onunu alalım. yüzün yüzde onunu aldığımızda iki sıfır yukarıdan iki sıfır aşağıdan hızını on arttırmak demek oluyor arkadaşlar. Burası da ne olacak? yüz on olacak arkadaşlar.
Şuraya bakıyoruz. Burada hızımızı yüzde on arttıralım. onla çarptık. onla çarptık. yüze böldük arkadaşlar. iki sıfır yukarıdan, iki sıfır aşağıdan hızı dokuz birim arttırmak demektir bu. doksan artı dokuzdan buradaki sınırımızı doksan dokuz itibariyle ceza yiyeceğiz demektir. Soru şöyle. Yolun bu bölümündeki ortalama hızların aynı olduğu tespit edilen bir kamyonete ceza kesilirken, demek ki doksan dokuzu geçmişiz arkadaşlar. Otobüs ve otomobile ceza kesilmiyor. Demek ki biz doksan dokuzu geçmişiz. Fakat buralarda ceza yemediğimize göre biz yüz onu geçememişiz daha anlamına geliyor. Buna göre bu araçların tespit edilen ortalama hızları hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Eğer biz yüz on beş olsaydık, yüz on beş olsaydık arkadaşlar ikinci cezayı da yememiz gerekecekti. Burası gitti. yüz beş olduğumuz zaman burada zaten ceza alıyoruz. Ama buralarda ceza almıyoruz. Çünkü daha sınırı geçmedik. Cevap B şıkkı çıkacak. doksan beş olsaydı burada da ceza almıyorduk arkadaşlar. Bu yüzden bunu eledim. seksen beş olduğu zaman burada yine ceza almayacaktık. Halbuki ceza almışız. Bunu da eledik. Cevap B şıkkıdır arkadaşlar. Evet, son sorumuz. Aşağıda bir basketbol takımındaki üç oyuncunun bir maçta kullandıkları serbest atış sayıları ve bu atışlardan takımlarına kazandırdıkları sayılar ile ilgili bazı bilgiler veriliyor. Sabahattin toplam on bir serbest atış kullanmış. Volkan on beş serbest atışın on ikisini sayı olarak kazanmış. Kullandığı serbest atışları sayı kazandırma yüzdesi en yüksek olan Volkan'mış. En az serbest atışı Burhan kullanmış. Verilenlere göre Burhan kullandığı serbest, serbest atışlardan en çok kaç sayı kazanmıştır arkadaşlar? Şimdi madem Burhan serbest atışı en az yapan kişi, Sabahattin on bir tane kullandığına göre Burhan mutlaka on birden de küçük olmak zorunda. Bunu bir kere biliyoruz. Buna on diyelim o zaman. Yine sınırları zorlayacağız. Volkan on beşte on ikiyi yapmış. Önce Volkan'ın oranını bir görelim. on beşte on ikiyi başardığına göre üç ile sadeleştirdiğimizde arkadaşlar dört bölü beş oluyor. yüzde yirmisi de ne oluyor arkadaşlar? yüzde seksen oluyor. Biz burada neye dikkat edeceğiz? Burhan en, en yüksek başarıyı Volkan'ın sağladığını zaten şu üçüncü madde söylediğine göre şuna dikkat edeceğiz. Burhan'ın yüzde sekseni bulmasını istemeyeceğiz. Bu durumda B, C ve D'yi eğer seçecek olursam, yani sekiz bölü on, dokuz bölü on ya da on bölü on dediğimde bunları yüzdeye çevirdiğimde seksen bölü yüzü geçiyorum. Geçmemem için seçmem gereken şık arkadaşlar yedi olacak. Yani yüzde sekseni bu şekilde geçmemiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, beceri temelli e, soruların üç etapta bitirmiş oldum. Bütün çözümleri o üç etapta inceleyebilirsiniz. İnşallah anlaşılmıştır. Hepinize kolay gelsin diyorum. Sizleri seviyorum. Takip etmeye devam edin.